Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu kolun e, hikayesini anlatayım. Bu kol bana farklı bir servisten geldi. Neredeyse sıfır ayarında. Onlara da farklı bir servisten gelmiş. O ilk servise de müşteri getirmiş. İzmir'de dördüncü bir servise göndermişler. Daha doğrusu en baştaki servis. Kol analog kaydırıyor diye gidiyor ilkteki ilk ustaya diyeyim bari. Ondan sonra gezmesi başlıyor. İlk ustanın yaptığı işi ben şu kolu açtıktan sonra göstereceğim size. Demiş ki ben yüz liraya analogu hallederim. Yani ben fotoğraflarını gördüm. Dediler ki sana gönderelim, sen yap. Yani ben de o kadar büyük bir usta değilim ama yüz liralıktan biraz fazlayım diyeyim bari. Gele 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 üçüncü servisten sonra bana geldi diyeyim bari. <clears throat> Şimdi ben kolu açayım. Size içinde ne olduğunu göstereyim. Evet, açtık. Size şimdi yüz liralık ustanın işini gösteriyorum. Bu neredeyse sıfır kol. Turuncu analog takmışlar. Neredeyse sıfır kol. Yolların tamamı kopmuş vaziyette. Hiçbir şey halletmemişler. Ve yani şu anda kaçı satılıyor? iki bin iki yüz elli ile iki bin altı yüz arası satılan bir kolu mahvetmişler. Kol da yeni seri. J D M otuzlardan. Yok, J D M diyorum. B D M otuzlardan. Bu bir de bir B D M kırklar çıktı. Onlar da slim versiyon PlayStation beşlerde çıkıyor. Kutudan çıkıyor. Yakında yaygınlaşırlar e, piyasada. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, işini bilen usta ucuza iş yapmaz. Bunlar zaten tam dandin dandi şu analoglar.
Daha yakından göstereyim. Şimdi burada bakın, burada yolun biri anakartın içine giriyor. Şuradaki ufacık şuradaki ufacık delikten bunun tamamının nereye bağlandığını bulmak lazım ki kol çalışabilsin. Diğer yolları hadi hallederiz bir şekilde diyelim. Bu yollar yalnız anakartın içinden bambaşka bir yere çıkıyorsa bayağı bir şunun üstünde tek tek aramak bayağı bir zaman alır. Daha ucuza analog yaptıracağım diye daha fazla masraf çıkartmışlar kendine. Şunu servisçilerden biri yapmış. Şuradaki kabloyu görüyor musunuz? Kim yaptıysa artık. Tekrardan arayıp bulacağız. Bakın. Şuradaki yollar da zaten içe doğru geçen diğer tarafta kopuk. Ve e, bu kolda daha ucuza tamir olmayacak. Durum bu arkadaşlar. Ucuza kaçayım derken daha fazla para ödemeyin. Şimdi bu kolu kurtarmaya çalışacağız. Videonun da diğer kısmına geçelim. Mikroskop altında neler yapabileceğimizi görelim.
Evet arkadaşlar, mikroskop altında da size nerelerin yırtık olduğunu göstermeye çalıştım. Şuradaki kabloyu buraya ben lehimledim. Gördüğünüz üzere şurası. O da koptu zaten. Şurada çok ince bir şey yapmıştım. Yani ölçüm alabilmek için. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şuraya elektrik akımı geliyor. Yalnız bu büyük ihtimal direkt çipin altına gidiyor. Şu yüzde bunun direkt bağlanabildiği bir yer ben bulamadım. Diğer tarafında da bulamadım. O yüzden ne yapacağız? Şu eksik olan yolları tamamlayıp şurada elektriği şu yan taraftan vereceğiz. Şöyle bir kablo çekeceğiz ya da şuradan bir kablo çekip gayet düzgün bir şekilde çalışacak diye düşünüyorum bu kolun. Geçelim videonun diğer kısmına. Şimdi kolun da aslında nasıl gözüktüğünü size şu şekilde göstereyim. Şu anda kol bağlı zaten şeye, bilgisayara. Yukarıda takılı kalıyor ama bu şey olmadığı için, analogu da takılı olmadığı için yeni bir analog takalım. Ama önce yolları tamir edip ondan sonra artık ne olduğunu görelim analogu taktıktan sonra.
Bitirdik. Şimdi yaptığım şeyi bir de bu kameradan göstereyim size. Kamerada iyi çeker mi çekmez mi bilmiyorum. Şimdi şu şekilde gösterirken aslında bu şuradan şu ufak noktaya lehimlemiştim. Mikroskop altında zaten analogun altından ne kablolar geçirdim. Bir şekil yaptım, hoşuma gitmedi. Tekrardan düzenledim. Onu kamera arkasında yaptım. Yalnız o analogun altındaki kablolar duruyor. Sadece şunu şuraya bağladım. Şuraya bağlamıştım normalde. Öyle de çalışıyor. Da bu şekilde daha e, iyi gözüküyor diyeyim bari. Yalnız daha sonra şu ortadan şu ufak noktaya yırttıkları yolu, daha doğrusu şurada hiç, nasıl anlatayım onu size? Anakartın hiç eti kalmamış. Şu mesela tutmuyor. Bunların üçü hiç tutmuyor. Şuradaki ve yani bütün şu analog şurada, şurada ve L üç düğmelerinin şeyinde duruyor. Pinlerinde duruyor. Hatta daha sonra şu L üç düğmelerinin de çalışmadığını fark ettim. Onları da düzelttim. Daha doğrusu onun da yollarını koparmışlar. Daha sonra şuradaki ufak nokta hoşuma gitmedi. Neden derseniz çünkü kol düşer, şu olur, bu olur, yere atarlar, kırılır. Şuradaki şey fırladı mı haydi bir daha tamire zor iş. Dedim ki öyle de böyle de artık bu işe başladık. Şunun nereden çıktığını bulayım. İster inanın ister inanmayın yaklaşık üç buçuk saat sonra ah şurada noktayı buldum. Yani şuradaki ufak zımbırtı, şuradaki ufak nokta, ta şurada bir nokta var, ta ona bağlanıyor. Oradan da artık yedek bir yol çektim buraya. Yani düşürseler bile şuradaki ufak nokta yırtılsa bile en azından şuradaki e, yol sağlam kalır. Tekrardan analogu e, bir daha açıp düzeltmeye gerek kalmaz. Zaten bu kol bu şekilde bir daha bozulursa hani bu tamir edilmeye değmez diye düşünüyorum. O bir kere yapıldı. Bir daha da e, bozulursa bunun tamiri çok zor olur. Herkes de zannetmiyorum bunu şey yapabileceğini. Yani herkes de beceremez bunu tekrardan yapmayı. Hatta Şuralara ufak böyle bir epoksi damlatmayı düşünüyorum. Ki en azından onlar da tutsun. Çünkü zamanla oynarken şey bastıkça bu o yerinden oynar. Çünkü sırf şu iki destek tutuyor bunu. Zamanla yerinden oynar, fırlar gider. Yani kola yazık olur. Ve bu kol sadece yani ne bileyim ev kullanıcısı için olur bundan sonra. Kafede filan zor kullanılır yani bu. Umarım <laughs> hani güle güle kullanırlar artık, ne diyeyim. Şimdi bir de deneyelim bakalım nasıl yapmışık. Çalıştı mı, çalışmadı mı? Şöyle göstereyim. Hani bu kablolar şuradan gözüküyor mu? Şuradan az bir şey gözüküyor. Tam şunun tam şunun altından kablo geçiyor bakın. Görüyor musunuz? Şuradakine bağlanıyor. Hani şu üst taraftan geçirmek istemedim ki şey yapmasın. Ee, çok fazla kalabalık oluyor. Bir de motorları motorları şuraya bağlanıyor. Engelleyecek. O yüzden de şey yapmadım. Altından geçirdim analogun diğer tarafından. Evet. Deneyelim bakalım. Ben de bilmiyorum nasıl çalışacak. Çalışıp çalışmadığını da görelim. Kablomuz burada zaten. Pili de alalım. Onu da takalım bakalım. Ne olduğunu görmüş olalım. Ha? Size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ortada duruyor. Kolumuz. Şöyle bir oynatalım. Ee, başarılı. Ama neredeyse bir günümü almış oldu kol. Bunu da bu videoyu da bu şekilde bitirelim. Siz siz olun. yüz liralık ustaya güvenmeyin. İşini bilenlere güvenin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.